Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu videomuzda material'ları öğreneceğiz. Ee, hatırlarsanız bir önceki videomuzda transform işlemleri ya da artık transform komponenti mi dersiniz, onu görmüştük. Ee, bu videomuzda şurada gör- görmüş olduğunuz material kısmını öğreneceğiz. Ee, buradan isterseniz material'lara geçmeden önce bir klasör oluşturalım. Ee, buradan sağ tıklıyoruz şu proje kısmına. Proje kısmına sağ tıklayıp create folder yapıyoruz. Ve bunun ismini de Materials koyuyoruz. Material, materyallerimizi böyle e, bir klasör içerisinde düzenli, derli toplu tutmak çok önemli arkadaşlar. Sonra buradan Materials'a tıklıyoruz. E, sonra e, bu klasörün içine girdikten sonra sağ tıklıyoruz ve buradan Create Material diyoruz. Eğer buradan material çıkmazsa şuralardan içinden hepsine bakarak bulabilirsiniz arkadaşlar. Şurada şunun içinden çıkıyor normalde material. Ee, buradan direkt material oluşturuyoruz. Sonra buradan isimlendir diyor. Ee, ismini de şey diyelim. Mesela duvar mat diyelim. Material'ları mat diye kısaltabiliyoruz. İşte duvar mat dedikten sonra burada gördüğünüz üzere bir sürü şey açıldı. Ee, ayar kısmı açıldı. Mesela burada workflow mode diyor. Yani nasıl gözükeceğini seçiyoruz burada. Specular deyince biraz daha böyle aynamsı bir görüntü alıyor. Metallic deyince de normal e, şurada görmek görmüş olduğunuz e, şu görüntüde oluyor. E, buradan Surface Type var. Şu an opak seçili. Transparan seçersek e, cam gibi bir şey oluyor. E, şu an bunun şeyi bir şey değiştirmediğimiz için gözükmeyecek. Buraları çok kurcalamıyoruz arkadaşlar genelde. Bizim en çok kullandığımız yerler Surface Input, Detail Input, Advanced Options olmak üzere bu üç yer. Ee, buradan gelelim. Mesela Base Map'e tıklayalım. Buradan bizim renk seçmemizi istiyor gördüğünüz üzere. Ee, renk değiştirdikçe buradaki şeyin, kürenin de renginin değiştiğini görüyorsunuz. İşte buradan nasıl bir renk yapsak, şöyle turuncumsu ya da işte insanın ten renginde yapacaksak böyle ten rengimsi ya da işte buradan yeşil. İsterseniz bir yeşil yapalım. Şöyle yeşil kalsın. Arkadaş, sonra arkadaşlar mesela altında e, metallic map var. Bunu böyle arttırdıkça böyle daha parlaklaşıyor. Sonra matlaşıyor falan. Bunu hiç dokunmuyoruz normalde. Smoothness var. E, bu da işte misketimsi bir görüntü veriyor. Biz bunu normalde çok kurcalamıyoruz. Bu ışığı soğurma özelliği gibi bir şey düşünebilirsiniz. Şöyle yapınca ışığın hepsini yansıtıyor. Böyle yapınca hepsini soğuruyor. Ee, sonra Metallic Alpha, bir de bu var.
Albedo. Bunu yapınca çok bir şey değişmeyecek. Çünkü arkadaşlar çok kullanmıyoruz biz onu. Ee, onun, onun dışında normal map. Şuralara da işte e, renk atıyoruz. Mesela birden fazla materyaliniz varsa gelip bunun içine atabiliyorsunuz. Şu an aynı materyal aynı materyalin içine atamadığımız için e, burada bize şey yapıyor. Atmamıza izin vermiyor gördüğünüz üzere. Onun dışında Emission var. Emission'da arkadaşlar biraz daha detaylı renk şey yapmamıza yarıyor. Ama biz bunu genelde çok kullanmıyoruz. Ee, biraz şey yapıyor. Görüntüyü bozuyor. Sonra tiling var arkadaşlar. Tiling'de işte arttırdıkça çok küçük küçük bir şeyler değiştiriyor. Yani öyle çok da bir şey değiştirmiyor. O yüzden neredeyse hiç kullanmıyoruz arkadaşlar. Biz en çok material'larda ya burayı kullanıyoruz ya da şurayı kullanıyoruz. Ve, ve de burayı kullanıyoruz bazen. Aslında burayı da hiç kullanmıyoruz. En çok burayı kullanıyoruz. O yüzden e, burayı da çok değinmeyeceğim. Mask kısmını yapmak için de arkadaşlar e, gördüğünüz üzere gene çift tıkla, tıkladığımız zaman bize bir obje seçmemizi istiyor. Texture kısa texture seçmemizi istiyor. E, bizim sadece buradan duvar matımız olduğu için burada başka burada o duvar matımız gözükmeyecek arkadaşlar. Yani duvar materyalimiz. O, o yüzden arkadaşlar e, bunu buradan kapatabiliriz. Hatta bu buradan şey seçtiği için bundan da seçebilirsiniz. Yoksa e, materyalımızda bozukluklar yaşanabilir. Onun dışında arkadaşlar başka da bir şey yok. E, base map falan bunda seçilen yerler. Tiling'i falan değmeye gerek yok. Sizin sadece aklınızda tutmanız, öğrenmeniz gereken kısım bu base map kısmı arkadaşlar. Bu, bu base map kısmını detaylı bir şekilde, iyi bir şekilde anlarsanız objelerimize, materyalleri, rengi olsun, işte görünüm kısmını ayarlamanız daha da kolaylaşacak. Biz şu an buraya burada bırakalım. İsterseniz bu materyali ne yapacağız, nasıl kullanacağız ona göstereyim. Buradan direkt ya tutup direkt böyle atabilirsiniz. Gördüğünüz üzere materyal e, şeyimizin objemizin üstüne giy giyilecektir. Ya da arkadaşlar şunu C T R Z ile geri alıyorum. Gelip arkadaşlar şunu e, şunu buradan remove yapıp buradan remove remove yapıp sonra bunu atabilirsiniz buraya arkadaşlar. Gene aynı şekilde olacaktır. Veya e, bu burada kalsın. Hatta bunu reset diyelim. Bu böyleyken Pardon, şur şurada reset demiyoruz. Bu böyleyken arkadaşlar Control Z'yle geri alayım. Bu böyleyken gelip direkt üstüne şunu da taşıyabilirsiniz. Bana göre arkadaşlar en kolayı, en rahatı direkt buradan tutup taşımak. E, çünkü işte buraya sürüklemekle uğraşmıyoruz. Sonra arkadaşlar bunu buradan da değiştirebiliyoruz. E, yani materyalımızın şeyini buradan da değiştirebiliyoruz. E, demin bunun buradan reset'e bastım ya. Reset'e bastığımız zaman gitmesinin sebebi komponenti sıfırlıyor arkadaşlar. Yani bu buradaki şeylerin aynısı şuradaki şeylerin aynısıyla aynı olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Yani burada yapılan bir işlem buraya işli işleniyor. Bu yüzden de arkadaş mesela şuradan şöyle yapsam gördüğünüz üzere şunun da renginin değiştiğini görüyorsunuz. Ee, mesela şuradan rengini buradan da bir değiştirelim. Buradan ne yapalım? Biraz daha böyle mavimsi bir renk yapalım. Gördüğünüz üzere mavi bir şey oldu. Ee, bu videoda arkadaşlar bir de size şeyi de göstermek istiyorum. Burada Cube Mesh Filter var gördüğünüz üzere. Bunun şeyinde de küp var. Gördüğünüz üzere küp var. Bunu kapsül yapsaydık gördüğünüz üzere kapsül olacaktı. Kap, adı da kapsül mesh filter olacaktı. Sphere yapsaydık da e, gene şey olacaktı. Bunu buradan transformlarını resetlersek gördüğünüz üzere e, daha yuvarlak yuvarlak şeklini daha iyi aldığını görüyorsunuz. E, işte burayı çok kurcalamayalım. En çok burada iş yapıyoruz. İşte quad var. Şurayı biraz küçülterek yaparsam. İşte quad yaparsak şuradan game game alarak yapayım hatta. Hatta e, işte quad, e, cube, capsule falan. E, bu şekilde direkt şeyini buradan değiştirebiliyoruz. Gelin isterseniz biz buradan e, bir plane açalım. E, bunun rengini de buradan yeşil yapalım ki biraz da çimen gibi dursun. İleride daha daha çimenimsi bir şeyler yaparız belki. O yüzden gelelim buradan biraz da çimen rengine yakın olan. Çok böyle gözünü kullanıcının gözünde yakmasın o, yani oynayan kişinin. Bu nedenle e, bu tarz bir renk olsa su yeşili gibi güzel olur. Yani şu an mesela zeminimiz hazır. İleride bunun üstüne çimenler ekleyeceğiz arkadaşlar. O çimenler hareket edilebilir, böyle oynanabilir olacak. Yani yürüdükçe ezilmesi ya da rüzgar estikçe kıpırdaması gibi e, şeyleri, işlemleri halledeceğiz. E, onun dışında arkadaşlar bugünlük video bitti. E, sormak, söylemek istediğiniz şeyler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. E, bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.